Evet, selamünaleyküm sevgili arkadaşlar, kıymetli takipçilerim. Beni izleyeceğiniz için şimdiden çok çok teşekkür ediyorum. Sevgilerimi yolluyorum sizlere. Şimdi ben sizlere kuru fasulye tarifi vereceğim. Kuru fasulyeyi bir de benim tarifimle yaparsanız inan ki pişman olmazsınız. Bu tarifi denemenizi isterim. Bu bir gece önceden ıslattığım fasulye. Bunu şimdi süzüp süzüp haşlayacağım. Evet. Bunun suyunu süzeceğiz şimdi. Evet, suyunu süzdük. Süzgeçle şimdi tencereye alıyoruz. Evet. Tencereye aldığımız kuru fasulyemizi şimdi bir taşım haşlayıp gazını attıracağız. İyice kaynayıp köpüğünü verecek. Çünkü sonra haşlayıp dökmezsen fazla şey gaz yapıyordur. İnsanı rahatsız ediyor. İşte böyle şimdi bunu ocağa alacağız. Evet arkadaşlar, şimdi bunu ocağa aldık. Suyunu ekliyoruz. Üzerine çıkacak kadar kaynar su ekledik. Ocağın altını yaktık. Şimdi bu kaynayana kadar bekleyeceğiz. Bu arada kapağını tam kapatmasanız iyi olur. Çünkü unutursanız taşabilir. Evet, şimdi kaynamasını bekliyoruz. Bu arada öbür malzemeleri hazır. Evet, şimdi bu iki tane domates, bir tane büyük soğan, iki tane çarliston biber. Bunları şimdi doğrayıp robottan geçireceğiz. Evet, iki, iki üç diş de sarımsak katacağız arasına. Evet, domatesleri doğradık. üç diş sarımsak katıyoruz. Şimdi biberleri doğrayacağız. Evet, biberleri de doğradık. Şimdi bunları robota çekeceğiz. Evet, robottan geçirdik. Domateslerin kabuklarını ayıklamıyoruz. Kabuklarıyla beraber robottan geçiriyoruz. Evet, bunu buraya boşaltalım. Şimdi, şimdi soğanı doğrayacağız. Evet, soğanı da rondodan çektik.
Küçük robottan geçirdik soğanı da. Şimdi tencereye alıyoruz. Soğanı azıcık pembeleştirdikten sonra öbür malzemeleri ekleyeceğiz. Bu arada fasulyemiz kaynadı. Şimdi bunu tekrar süzgeçten süzeceğiz. Temiz soğuk suyla yıkayacağız. Kabuklanmış kabuklarını ayıracağız. Güzel mis gibi. Tekrar yapıma devam edeceğiz. Şimdi soğanları tencereye ekliyoruz. Önce bunu kapatalım. Şimdi bunları tencereye ekleyeceğiz. İçine biraz ayçiçek yağı ekliyoruz. Zeytinyağı değil, ayçiçek yağı ekliyoruz çünkü içine dana kemiği ekleyeceğiz. Onun yağı da eklenecektir. Zeytinyağıyla biraz ağır ağır durur ikisi beraber olunca. Evet. Bunu da ekledik. Şimdi kavur, pembeleşene kadar kavuracağız. Evet. Soğanı pembeleşene kadar kavuruyoruz. Evet. Pembeleşene kadar kavurduk soğanları. Şimdi domatesi ekliyoruz. Domates, biber, sarımsak. Bunu ekliyoruz. Evet. Bunu da birazcık karıştırıyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi bu kaynayan sosun içine soğanın, domatesini, sarımsağını, biberini hepsini çektik. Kaynıyor güzelce ne. Bunun içerisine ne katacağız? Biraz kimyon, kekik, biraz karabiber, pul biber ve bolca nane. Baharatlar. Evet. Baharatları da gönderiyoruz. Biraz ocağım yüksek, düdüklüm de biraz yüksek. Bundan biraz karanlık oluyor. Evet, onları da gönderdik. Şimdi kemiği ekleyeceğiz. Evet. Bu dana kemiği. Evet. Bunu da tencerenin içine gönderiyoruz. Şimdi fasulyesini ekleyip kaynar suyunu koyacağız. Bu arada salçayı unuttuk. Bir kaşık, şöyle bir yemek kaşığı kadar da salça ekliyoruz.
Evet, iyice salçanı karıştırmamız lazım. Salçanın kokusu çıkması için güzelce karıştırdıktan sonra fasulyeyi ekleyeceğiz. Evet, fasulyemizi de ekledik. Evet arkadaşlar, suyunu tuzunu koyduk. Şimdi düdüklünün kapağını kapatacağız. Ee, yarım saat mesela düdüklünün pişirmesine bağlı. Benimkinin lastiği azıcık bozulmuş. En kısık ayarda, şöyle çok küçük bir ayarda kırk beş dakika pişiriyorum ben mesela, yarım saatte geçik kırk beş dakikaya doğru. Kaynadıktan sonra e, düğmesini indirip en kısık ateşte kırk beş dakika ben pişiriyorum. Çünkü benim düdüklüm biraz e, bozuk, hava kaçırıyor. Yarım saatte tencerenize göre yarım saatte pişe, pişirebilirsiniz. E, bir de bir şeyi hatırlatmak istiyorum. E, kimyon ne alaka diyeceksiniz kuru fasulyeye. Çok az bir şekilde kimyon katıyorum. Çünkü kimyon gaz etkisini azaltıyor. Sarımsak ve kimyon gaz etkisini azaltır. Bunu hatırlatmak istedim. Şimdi işte böyle pişirmesi, kapağını kapatıp pişmesini bekleyeceğiz. Piştikten sonra yine görüşürüz. Evet, fasulyemiz pişmiştir. Nasıl görünüyor sizce? Servise hazır. Evet. Hepinize tavsiye ederim. Hoşça kalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.